Hoş geldin. Bugünkü sohbetimizde on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı müziğinin çok önemli bir ismine, Hacı Ârif Bey'e yakından bakıyoruz.
Evet, hem müziğiyle hem de e, oldukça hareketli geçen hayatıyla gerçekten dikkat çekici bir figür.
Elimizdeki kaynaklarda onu sadece bir bestekar olarak değil, aynı zamanda saray entrikalarının, büyük aşkların ve e, skandalların da merkezinde biri olarak anlatıyor. Amacımız da bu bilgileri senin için bir araya getirip Ârif Bey'i daha iyi anlamak.
Aynen öyle.
Hazırsan başlayalım o zaman. Çünkü bu hikayede bolca müzik var ama bir o kadar da dram var.
Kesinlikle.
Şimdi Hacı Ârif Bey bin sekiz yüz otuz birde Eyüp'te doğuyor, bin sekiz yüz seksen beşte vefat ediyor. Klasik Türk müziği için gerçekten büyük bir isim.
Çok büyük.
Özellikle hani Kürdili Hicazkar makamını kullanmasıyla öne çıkıyor. Bir de müsemmen usulü var tabii.
Evet, o canlı ritimli usul. Şarkı formuna getirmiş onu, değil mi? Aynen. Bu bile tek başına yenilikçi yönünü gösteriyor aslında. Sadece besteci değil, formlarla da oynayan biri.
Sarayda da epey vakit geçirmiş, bayağı üretken olduğu söyleniyor. üç yüzden fazla bestesi varmış günümüze ulaşan.
Evet, üç yüz otuz yedi diye geçiyor bazı kaynaklarda. Tabii saray çevresinde olması, bu müzikal denemeleri yapması için ona bir e, zemin hazırlamış olabilir. Hem imkan hem ilham.
Şimdi gelelim işin biraz daha e, magazin tarafına ki bu tarafı da müziğini çok etkilemiş gibi duruyor. Sultan Abdülmecit dönemi, sarayda müzik dersi verdiği bir Çerkez güzeli var, Çeşmi Dilber.
Hmm.
Ona aşık oluyor.
Gizli bir aşk ama bu.
Tabii ama gizli kalmıyor, sarayda duyulunca ortalık karışıyor, skandal.
Büyük skandal, padişah da yani olayı kapatmak için hemen onları evlendiriyor.
Ve Ârif Bey'i saraydan uzaklaştırıyor, bir nevi sürgün gibi mi?
Öyle denebilir ama bu evlilik de pek yürümüyor anlaşılan.
Evet, sadece iki yıl sürmüş. Üstelik iki çocukları olmasına rağmen Çeşme Dilber, Ârif Bey'i terk edip başkasıyla evlenmiş.
İşte bu nokta çok kritik. O ayrılığın acısı, o terk edilmişlik hissi bestelerine o kadar yansımış ki.
O hüzünlü şarkıların kaynağı burası yani.
Büyük ölçüde evet. Kaynaklar o dönemki eserlerinde belirgin bir melankoli olduğunu söylüyor. Yani yaşadığı acıyı doğrudan müziğe dökmüş. Bu o dönem için bile oldukça kişisel ve cesur bir ifade biçimi.
Vay be! Ama Ârif Bey'in maceraları bitmiyor. Yıllar sonra bu kez Sultan ikinci. Abdülhamit'le başı derde giriyor.
Evet, padişahla araları açılıyor bir sebepten.
Sonuç?
Mızıkayı Hümayun'da elli gün hapis. Yani sarayın müzik dairesinde hapis yatıyor.
Aynen. İşler iyice kötüye gidiyor hatta.
Hikayenin en inanılmaz kısmı da burada galiba. Tam idama götürülürken
Evet, tam o anda celladına dönüp Nihavent makamında bir şarkı beslediği rivayet edilir. Gerçekten mi?
o anki ruh haliyle.
İnanılmaz değil mi? Müziğin gücü dedikleri şey bu olsa gerek. Sultan bunu duyuyor ve o kadar etkileniyor ki Arif Bey'i affediyor.
Ve
Sadece affetmekle kalmıyor, bir de terfi ettiriyor, miralay yapıyor. Yani albay rütbesi veriyor müzik heyetinde.
şaka gibi ölümden dönüp rütbe almak. Sanat hayat kurtarmış resmen.
Kelimenin tam anlamıyla. O Nihavent bestesi belki de hayatının dönüm noktası olmuş.
Ama hayatındaki trajediler yine de bitmiyor. İkinci eşini de genç yaşta kaybetmiş, tüberkülozdan.
Evet, bu da ayrı bir darbe onun için. O meşhur Gurbetli Güneş Dünya Karardı şarkısını da bu acıyla bestelediği söylenir.
Yani hem aşk acısı hem kayıp acısı hepsi iç içe geçmiş müziğinde. Kesinlikle. Bütün bu bilgilere bakınca Hacı Arif Bey'in hayatındaki her dönemeç, her sarsıntı, her duygu notalarına sinmiş adeta. Aşkları, ayrılıkları, saraydaki o çekişmeler, hapislik, kayıplar, müziğiyle hayatı arasında çok güçlü bir bağ var.
Onun bestelerindeki o derinlik, o içtenlik belki de buradan geliyor. Sadece teknik bir ustalık değil.
Aynen öyle. Yaşadığı her şeyi müziğe damıtmış sanki. Bu da onu hem büyük bir sanatçı hem de şey, çok insani bir figür yapıyor.
Peki, bütün bu anlattıklarımızdan sonra senin için ne kalıyor geriye? Elimizdeki kaynaklar bize gösteriyor ki Hacı Arif Bey evet büyük bir bestekar, yenilikçi bir müzisyen ama aynı zamanda fırtınalı, dramatik bir hayat sürmüş biri.
Ve bu hayat sanatını doğrudan beslemiş. Bu çok net. Yani bu inceleme bize şunu hatırlatıyor. Büyük sanatçıların eserlerinin arkasında genelde çok katmanlı, bazen de çok acılı insan hikayeleri yatıyor. Umarım senin için de bu bağlantıları görmek, Arif Bey'in müziğine farklı bir gözle bakmanı sağlamıştır.
Ve sohbetimizi bitirirken aklında bir soru bırakalım. Kaynaklar üç yüzden fazla bestesinden söz ediyor. Ama ya kaybolanlar, ya hiç yazıya dökülmeyenler? Acaba Hacı Arif Bey'in sanatsal mirasının ve iç dünyasının ne kadarını gerçekten biliyoruz? O notaların ardında daha ne kadar yaşanmışlık, ne kadar duygu gizli acaba?